Siyasetin en renkli simalarından biri de hiç şüphesiz Sırrı Süreyya Önder'di. Anlattığı fıkralarıyla, politik mizahıyla, hazır cevaplılığıyla tanınan Sırrı Süreyya Önder'in meclisteki anları ise unutulmayacak cinsten. Hadi gelin hep birlikte Önder'in meclisteki herkesi güldüren anlarını bir kez daha izleyelim. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sırrı Süreyya Önder'in meclise damga vuran anları siyaset sahnesinin en renkli kişiliklerinden biriydi. T B M M Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, siyaset sahnesinin en renkli kişiliklerinden biri olarak tanınıyor. Hazır cevaplılık denilince akla gelen ilk isim olan Önder'in meclisteki esprili üslubu sadece izleyenleri değil, hangi partiden olursa olsun herkesi kahkahaya boğdu. Sırrı Süreyya Önder, on beş Nisan'da geçirdiği kalp krizi nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Tedavisi on sekiz gündür yoğun bakımda devam eden Önder, üç Mayıs günü saat on altı onda hayatını kaybetti. Önder'in ölüm nedeni çoklu organ yetmezliği olarak açıklandı.